Merhaba, Semra ile Küçük Mutluluklar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Birkaç gündür video paylaşamamıştım. Bu paylaşamadığım zamanda konuşacak gibi değildim. Çene kemiklerimde bir ağrı, sızı vardı. İlaç da alamadığım için ağrı kesici. Video çekemedim, konuşmaya takatim yoktu. Ben bu arada konuşamadığım zamanlar <laughs> evde kendi şeyimle, çabamla patlıcan tohumunu aldım. Bu kadar patlıcanım çıktı, kurumuşlar. Onları da kaldırmadan sizlere göstereyim istedim. Şimdi çok iyiyim, çok şükür. Dolunayın etkisi de olabilir ama dişlerimden de biraz rahatsızlığım var. Tedavi ettirmem lazım. Çaresi şu an yok. Allah yardımcım <laughs> olsun. Sizler nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Salatalarım olmuş, çürümeye başlamıştı. Tam sararmamıştı. Korktum çürüyecek, bozuldu salata diye. Çünkü çok aşırı nem ve güneş görüyordu. Ama çıtır çıtır. Buruşma da yok. Seneye inşallah ekerim. Beraber tekrar izleriz. Allah sağlık sıhhat versin. Görüşmek üzere. Hoşça kalınız.